Esasen sana bir diyeceğim vardır.
Gelsin balam.
Turgut Gazi'nin dönüşü obada yeni bir fırtına estirir. Ama bu sefer yalnız değildir. Yanında esrarengiz bir tutsak getirmiştir, Sofya. Osman Bey, Turgut'un bu hamlesine şaşkındır. Neden düşmanın bir temsilcisini yanında getirmiştir? Fetih hazırlıkları sürerken Sofya'nın geçmişi, gizemli konuşmaları ve Turgut'la olan bağı, Osman Bey'i derin düşüncelere iter. Diğer yandan Bala Hatun, Turgut'un eski halinden farklı bir niyet taşıdığını sezmekte gecikmez. Tarih yeniden yazılmak üzeredir. Turgut Gazi'nin içindeki ateş, Osman Bey'in liderliği ve Sofya'nın gizli planı. Hepsi bir araya gelip sadece savaş meydanında değil, kalplerin içinde de büyük bir yangın çıkaracaktır.